Dostlar merhaba, merhaba arkadaşlar, merhaba hobidaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Sezon başladı. Yuvalarımız yavru doldu. Keyiflerimiz yerinde çok şükür. Bulutlu ve kapalı bir İstanbul'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu hafta çok güzel bir konuyla karşınızdayız. Bakıcılıkta altın kural. Bununla ilgili size bir ufak deyişlerde bulunacağız. Umarım sizler için faydalı olur. Dostlar sizden bir ricamız var. Ya YouTube kanalımızı biliyorsunuz ki biz siz değerli dostlarımız için umarım faydalı olacak bilgiler ve videolar yüklüyoruz. Sizden ricamız ya beğeni ve yorumlarımız gerçekten çok çok aşağıda kalıyor. Yani izlenmelere göre örnek veriyorum 1000 izlenmeye çok az beğeni ve yorum geliyor. Lütfen hani sizden ricamız beğeni ve yorumlara biraz yüklenelim. Videolarımız biraz daha insanların önüne çıksın. Biraz daha hobidaşlarımızın işlerine yarasın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. Arkadaşlar şimdi bakıcılıkta altın kural nedir diye soracak olursanız. Şimdi ülkemizde Bengal ispinozu yıllardır var. Ben de biliyorsunuz ki 10 yıldan fazladır besliyorum. Hemen hemen 3-4 yıldır sağ olsun kızımla beraber bunu kayıt altına alıp dilimiz döndüğünce size videolar çekmeye çalışıyoruz. Vakit buldukça. Normalde ben çalışan biriyim. Vakit buldukça sizlere elimizden geldiğinde dilimiz döndüğünce videolar çekmeye çalışıyoruz. Umarım sizler için de faydalı oluyordur. Şimdi Bengal ispinozu dediğim gibi 12-13 yıldır ülkemizde var. Birçok rengi, birçok mutasyonu var. Ve Bengal ispinozunu keşfeden insanlar, yani finch türlerinden, özellikle bizim beslediğimiz kuş finch türü arkadaşlar. İspinoz türü değil. Finch familyasına giriyor. Bengali bakıcılıkta keşfettikleri için yani gerçekten ebeveyn olarak, bakıcılık olarak üst düzeydeler. Gerçekten yavrularını sahiplenmeyi biliyorlar. Kıskançlık olayları kesinlikle yok. Yani mesela bir zebra ispinozu gibi. İşte gelin bunun yavrusunu alalım buradan. Bakın şu an burada 3 yavru var. Alalım elimize, sevelim. İşte gerekse bilezik takalım. Koyalım. 5 dakika sonra anne tekrar gelip bakıyor. Tekrar oturuyor. Kesinlikle yadırgamıyor. Kesinlikle yavruyu öldürmüyor. Zarar vermiyor. Aşağı atmıyor. Bunu iyi bilen hobidaşlarımız da bu kuşları bakıcı olarak kullanıyorlar. Ama şimdi bazı konuları eksik yapıyorlar. Hangilerini eksik yapıyorlar diye bu konularda onlara güzel bir cevap vereceğim. Şimdi arkadaşlar bana ulaştıklarında değerli dostlar ve siz değerli takipçilerimiz biliyorsunuz ki yeri geliyor benden kuş alıyorlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Elimizde kuş olduğu zaman sahiplendiriyoruz ve değerli dostlarımıza yardımcı oluyoruz bu konuda. Bana gelip kuş sorduklarında tanışma faslı bittikten sonra ilk sorduğum soru şudur. Bengali benden neden istiyorsun? Bakıcı olarak mı kullanacaksın? Hobi olarak mı besleyeceksin? Diye sorduğumda hobi olarak beslediğin dediğinde ona göre cevabını hemen veriyorum. Bakıcı olarak bakacağım dediği zaman hemen ona gerekli cevapları veriyorum. Mesela diyorum ki bakıcı olarak kullanacaksan ben sana kesinlikle 2,5-3 aylık yavru vereceğim. Yani sıfır.
Gelecek senin kümesinde, senin evinde ilk kez yumurtlayacak. Dişisi ilk kez anne olacak. Erkeği ilk kez baba olacak. Ki sen bunu bakıcılıkta gönül rahatlığıyla değerlendirebilesin. Ne anlamda değerlendirebilirsin? Şimdi arkadaşlar elimizde değerli mutasyonlar var. Mesela benim çok çevremde de besleyenlerden çok iyi biliyorum. Mesela parot ispinozu. Yavrusu oldukça küçük çıkıyor. Kesik boyun. Yavrusu simsiyah çıkıyor ve kedi gibi tıslıyor. Her kuş ona bakmıyor. Hatta kendi anne babası da yeri geliyor bakmıyor. Bunları ebeveyn olarak genelde bakıcı olarak Bengalleri kullanıyorlar. Özellikle ülkemizde ciddi derecede çoğaldı ve bu son dönemde de oldukça popüler olan Golden Finch, gökkuşağı ispinozu, zebranın ileri mutasyonları, kiraz ispinozu, baykuş ispinozu, yani bu birçok türlere Bengaller bakıyor arkadaşlar. Perdenin arkasındaki gizli kahramanlar Bengal ispinozları. Ama ben sadece Bengal besliyorum. Ama benden bakıcı olarak aldıklarında iyi kanlar. Mesela beyazlarıma ben güvenirim. Genelde beyazlarıma veririm bakıcılık olarak istediklerinde. Ve onlara şöyle bilgiler veririm. Arkadaşlar sizlere de veriyorum. Bakın Bengal'i aldınız. Diyelim ki kümes kurdunuz. İnşallah ki kurarsınız. Kurmayanlar için söylüyorum. Veya kümesi kurdunuz. Bir tarafta parotlarınız var, gökkuşağı ispinozlarınız var, işte elinizde çim var veya baykuş var veya kiraz var. Olabilir. Allah bol bereketli bir kümes nasip etsin herkese. Biz bu işi hobi olarak çok sevdiğimiz için yapıyoruz. Mesela ben Bengal'i çok sevdiğim için besliyorum. Şimdi o insanlara söylediğim altın kural şu. Bengal'i bakıcı olarak kullanacaksan hep bakıcı olarak kullan. Ama bizim insanlarımız hatayı nerede yapıyor? Bengal'i bakıcı olarak kullanıyor. 5 ağız diyelim ki Golden Finch büyüttürüyor. 5 ağzın sonunda sezon kapanmak üzereyken bir ağız kendisine izin veriyor. Ya diyor işte bakıcılarımı çoğaltırım. Hata. Seneye bu sefer Bengal Golden Finch yavrusu bakmıyor. Çünkü ben onlara verirken kuşu söylüyorum. Bak bu kuşa sadece bakıcılık yaptır. Kesinlikle altında kendi yavrusunu görmesin. Yani Bengal ispinozunu ona gösterme. Yumurtladan yumurtasını al. Hangi kuşu ona baktıracaksan onun yumurtasını altına kaydır. Kaydır ki bu kuşa yıllarca çok kaliteli bir şekilde yavru bakıcılığı yaptırabilirsin. Kendi yavrusunu baktırdığın anda olay bitiyor. Kuş olayın farkına varıyor ve diğer kuş türlerine bakmıyor. Bundan sonrasında benim takipçilerim bana döndüğünde abi böyle bir olayla karşılaştık. Evet diyorum, sen böyle bir hata yapmışsın. Evet abi diyor. E neden yaptın? Ben sana verirken ne dedim? Bunu bakıcı olarak kullanacaksan yıllarca sadece bakıcı olarak kullan. Mesela benden kuş sahiplendiklerinde arkadaşlar 10 takım aldıklarında diyorum ki Bengali üretmek istiyor musun? Bu beyaz kan sağlam bir kan. Doğru. O zaman bir takımını kendine ayır. O takım sürekli Bengal üretsin sana.
Oradan eksik olan takımlarını oturtmuş, çoğaltmış olursun. Onun altından gelen yavrularla bir iki takımını kendine hobi olarak Bengal üret, eksiklerini tamamla. Ama kalan 8 takımı sadece ama sadece bakıcı olarak kullan. Bakıcı olarak kullan ki o kuş sürekli bakıcılık yaptığı için altındaki yavruyu yadırgamıyor. Ve bunu uygulayan, bu taktiği söylediğim zaman o karşımdaki üretici sonrasında bana dönüş yapıp teşekkür ediyor. Abi diyor, bana verdiğin Bengal'le ben 3 yıldır bakıcılık yaptırıyorum ve hiçbir sıkıntı da yaşamıyorum. Çatır çatır bana golden yavrusu büyütüyor, teslim ediyor. Bak diyor, şu gördüğün kümesin hepsini bu Bengaller büyüttü. Dediği zaman ben çok seviniyorum. İşte bu taktikleri, bu bildiklerimi siz değerli takipçilerime de anlatıyorum. Bengal'de altın kural, yani bakıcılıkta altın kural, eğer ki kuşa bakıcılık yaptıracaksan full bakıcılık yaptır. Kesinlikle kendi yavrusunu gösterme. Yumurtladığı zaman yumurtasını al, yerine hangi kuşun yavrusunu baktıracaksan onun yumurtasını altına sür. Ama bizim dostlarımız ne yapıyor? Sezon bitmeye yakın Bengallere birer ağız yavru baktırıyorlar. Bengal kendi yavrusunu büyütüyor. Çabuk yemek düştüğünü görüyor. Şimdi Bengal'in yavrusu 32 günlükken yeme düşüyor. Ama Golden yeri geliyor 40 günü buluyor. Bengal kendi yavrusuna alışıyor. Ağız yapısına alışıyor. Bu sefer sen altına Golden sürdüğünde işte veya zebra sürdüğünde, çim sürdüğünde, parot sürdüğünde parotun yavrusu minicik çıkıyor. Bu sefer hayvan yadırgıyor. Bu benim yavrum değil diyor ve anlıyor. Bir daha da bakıcılık yapmıyor. Sonra da o değerli dostlar bana ulaşıyor. Abi diyor, kuşlar bakıcılığı kesti diyor. Yavrular ölmeye başladı. Hata. Ben sana demiştim baştan. Bu kuşa bakıcılık yaptıracaksan kendine ayır. De ki bu benim 8 takımım, bana full yıllarca bakıcılık yapacaklar. Bu 3 takımım da bana yıllarca Bengal üretecekler ki eksiklerimi tamamlayabileyim. Seneye Bengal ihtiyacı olduğunda, eksiğim olduğunda dişi olur. Dişilerden birini kaybetmiş olabilirim. Erkeklerden birini kaybetmiş olabilirim. Veya biri sakatlanmış olabilir. Hemen oradan eksiğimi tamamlarım. Bu taktiği söylediğimde değerli dostlar, inanın o kümesler şenleniyor ve yavru doluyor. Sizler de dediğim gibi bu altın kuralları unutmayın. Bakıcılıkta altın kuraldır bu. Kesinlikle bir kuşa bakıcılık yaptırıyorsanız, hangi türü baktırıyorsanız baktırın, o türden başka bir yumurta altında kalmasın. Yani kesinlikle Bengal'e Bengal'in yumurtasını bırakmayın. Ki hayvan size özdeşli olarak, yani Bengal'in klasiği vasıflısı fark etmiyor. Bakın burada Murat kardeşimin bana verdiği vasıflar var. Mesela 2 numarada bak banyo diyorlar. Şu an banyo vermiş. Bak su içinde kaldılar. Çatır çatır yavru bakıyorlar. Yani klasikle vasıfın arasındaki farkla ilgili ben size çok güzel bir video çekeceğim yine. Yani dediğim gibi mesela bakın ben bunlara bile bakıcılık yaptırıyorum. Şu an altlarında 4 yavru var. 3'ü kendilerinin, biri kendilerinin değil. Ama bakıyor. Niye? Çünkü o da Bengal. Yadırgamıyor. Ama ben şimdi bunların arasına getireyim. Bir tane golden süreyim. Bakmıyorlar. Çünkü bu kuşlar kaç kere hep Bengal büyütmüşler. Mesela bu benim takımım bak 4 numara. 2,5-3 yaşında bir kuş. Şimdi ben bunun altına hangi takımın yavru yumurtasını sürersem, yani tür olarak Kesinlikle bakmaz. Çünkü yıllarca 3 yıl boyunca hep sayısız kez bana Bengal büyütmüş. Altında golden yavrusunu gördüğü an zarar vermez ama beslemez. Yani kesinlikle Bengal'de zebra gibi alıp aşağı atma huyu yok. Yoktur ama beslemez. Yani hayvanı yine de annelik içgüdüsüyle, üzüntüsüyle sahiplenir, ısıtır fakat doyurmaz. Yani yavruyu açlıktan kaybedersiniz. Neden? Çünkü yıllarca Bengal büyütmüş. İşte bu değerli bilgileri siz değerli dostlarımızla paylaşıyorum ki kümeslerinizde yavru kayıpları olmasın. Umarım sizler için de faydalı olmuştur arkadaşlar. Gerçekten yine diyorum, bakıcılıkta altın kural çok önemli. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İstanbul Esenyurt'tan hepinize kocaman dolu sevgiler.